Evet, Kırklareli merkeze geldik.
Geç abim geç artık ya.
Yine Ahmet'le birlikteyiz.
Kırklareli be. Hızır Bey Debes, Bedesteni.
Bedesteni.
Buralar tarihi mekanları. İleride sağda bir yemek yiyeceğimiz bir yer var. Yeni açılmış. beş yıldız vermişler. Biz sağdan giriyoruz.
Restoranın adı neydi?
Has köy bir şey bir şey. Hayaller güzel de yaşanabilseydi yazmış abimiz.
Evet.
Ama biz oraya giremedik galiba ya. Biz oraya giremedik mi? Giremedik biz oraya. Biz şuraya arabayı atalım mı o zaman?
Ne binası?
Biz arabayı şuraya atalım abi.
Müze. Ha, şu sarı bina müzeymiş. Yayla Mahallesi'ndeyiz. Selanik'teki Atatürk'ün evinin birebir aynısı yapılmış, kopyası. Beş buçukta kapatılıyor. Buna yetişemedik. Böyle tarihi yapıların olduğu bir yer. Burasını otel yapmışlar. Şöyle güzel bir köşk. Burada da Yayla Parkı. Böyle güzel bir alan. Ali Rıza Efendi Kültür Evi. Burada bölgenin otantik malzemelerin sergilendiği yer. Beş buçukta yine kapanıyor. Edirne'deyiz. Kırklareli'nden çıktık. Birkaç tane yer gezdik.
Çok geç kalmayalım. Güneş gitmeden görelim şöyle.
Evet Ahmet Bey. Bina neydi?
Bina eski e, tren istasyonu. Buradan Avrupa'ya gidiyor trenler. Tren garı. Eski ana tren garı burası. Osmanlı'da önemli bir nokta. Buradan zaten direkt devam ettiği zaman Haydarpaşa, yok, önce şey Yeni Kapı, Sirkeci Yeni Kapı. Oradan gemiyle tekrardan Haydarpaşa, Haydarpaşa'dan Şam'a, işte İran, Hindistan'a kadar tren var. Dünyanın her yerinde tren var. Burası merkezi bir yer. O sebeple.
Lozan Anıtı.
Lozan Anıtımız orada. Burada trenimiz var. Tren çok kalabalık. Sonra mı gelelim trene?
Ya.
Bu da buharlı bildiğimiz Alman malı. Buhar sıkıştırmalı. Böyle kazanı var arkadan. Suyu sıkıştıraraktan, buharını böyle sıkıştıraraktan tekerleklere güç veriyorlar. Muhtemelen bin dokuz yüz on yapımı falan olması lazım.
Tarihi lokomotif. Şurada bir kaç tanımlama var.
Arka taraftan tren garını da çek. Tarihi lokomotif. bin dokuz yüz olmuş hakikaten ya bak.
bin dokuz yüz on mu?
Bismarck Alman. Zaten biz Almanlarla çalışıyoruz genelde. Şöyle tırmanayım boyutların daha iyi anlaşılması için. Evet, bir insan boyu bu kadarken göründüğünden daha büyük bu tren. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz hazne kömür kazanı. Trenin kömür kazanı. Yakıtı bu. Kömürle yanıyor bu tren. Kömürleri buradan, burada gördüğünüz gibi hafif bir eğim var aşağı doğru. Kömürler böyle aşağı geldikçe kürekle şu kazana atılıyor. Kürekle kazana atıldıkça kazanda da zaten su var. O suyu sıkıştırıyor. Sıkıştırınca o da şeylere, tekerleklere güç veriyor. Bunun menzili aşağı yukarı bin kilometre.
Siz inecek misiniz? Ben size Bir saniye.
Burası e, kaptan makinist dediğimiz e, treni kullanan şahsın ikamet ettiği ve hizmetçilerin, kompartman görevlilerinin kaldığı yer. Hani biraz daha dinlenmek için ayrı bir bölme. Burası zamanla tabi tarihi tren garı üniversiteye çevrilince burası da atıl halde kalmış. Daha sonradan da bakılmamış açıkçası. Ve sonradan cinlerin, perilerin otağı haline gelmiş.
Hadi bakalım.
Aman yarabbim. Destur Bismillah diyerekten
Aman ya. Bismillahirrahmanirrahim.
icazet alaraktan giriş sağlıyoruz. Merdivenlerden doğru çıkıyoruz sağdan. Illuminati.
altı yüz altmış altı görüyor musunuz?
Aman pislik tuvalet. Burası mutfak bölümü veya tuvalet bölümü. Hadi beni takip edin. Beğeniriz. Üç gündür yemek yemedim. Buradan Bear Grylls'e de selam söylüyorum. Tuvalet. Bence hoş bir ikametgah aslında plan olarak güzel. Yeri de etrafı da orman.
Selimiye Camii ikinci Selim döneminde yapılmaya başlandı. İkinci Selim yetişemedi. Vefat etti. Vefatından bir yıl sonra açıldı. Şu an tadilat var. Tadilat üç dört yıl sürecekmiş. İçeride küçük bir bölüm açık sadece.
Mimar Sinan'ın balmumu heykeli. Yine bir Osmanlı sancağı. Allah, vatan, namus, İttihat.
Evet.
Evet, çakmaklı tabancalar.
Çakmaklı tabancalarımız var burada. Burada tüfeklerimiz var. Bunları e, bir topun küçültülmüş olarak düşünebiliriz. Toplar nerede hani kaleleri yıkmak için büyük bilyeler, gülleler fırlatıyor ya. Bunlar da küçük bilyeler, hani barut, önce barutu koyuyorlar, sıkıştırıyorlar. Ondan sonra küçük bilye koyuyorlar. O bilyeden e, çakmaklık var şurada. Çakmakla bilye, barutu alev aldığı zaman barutun patlamasıyla o bilyeyi, gülleyi fırlatıyor. O da karşısındaki insanı öldürebiliyor. Hani topla kaleyi yıkabiliyorsunuz. O bilyeyle de e, insanı öldürebiliyorsunuz savaş olarak. Hani oku alternatif olarak düşünebilir. Şöyle güzel modelleri de var. Şurada çok güzel işlemeli bir tane çiftelimiz de var.
Kale. Kale tarzı olan da.
Bak bu çok çakmaklı tabanca bak. Çok güzel işleme yapmışlar. Film pistol diyor.
Nedir bu?
İşlemeli tabanca. Bu biraz küçük ama bu gemicilerin kullandığı tarzda. Gemicilerinki biraz daha ufak oluyor. Taşıması kolay, götürmesi, saklaması kolay olsun diye. Genel sipahilerinki daha büyüktür.
Ahmet gel bakalım, uzmanlık alanından bahset.
Uzmanlık alanımız uzmanlık değil de bundan ziyade hobi olarak kullandığımız, e, yaptığımız spor Türk okçuluğu, geleneksel Türk okçuluğu. Bu da geleneksel Türk oku, Osmanlı okudur. Bu kısa olanlar atın üstünde atılıyor. Dönüp de geriden
Dört numara mı kısa olan?
dört numara kısa olan. Bu da uzun daha şeydir, sipahi. Alttaki de mesela gravürlerde çok görülür bu. Gravürlerde küçük atın üstünden arkasına dönüp onu kovalayanları vurmak için. Böyle kovalarken adamlara zayiattır veriyorlar. Önüne işte hilal taktiği yapıyorlar ya. Önden adamları saldırıyorlar, sonra geri çekilirken geriden vuruyorlar adamları.
Avrupa tipi dolmenler. İki odalı bunlar. Genellikle mezarlık olarak kullanılır. Bu dolmenlerin genellikle İngiltere ve İrlanda coğrafyasında bulunur. Türkiye'de de tek Trakya bölgesinde bulunur. Hıdırlık tabyasındayız. Edirne bölgesinde otuza yakın tabya vardır. Bu tabya içlerinden en büyüğü. bin sekiz yüz seksen altı seksen sekiz yıllarında inşa edilmiştir. İstanbul'u Balkanlardan gelen düşmanlara karşı korumak amacıyla.
Sırp orduları, şey orduları. Bu bütün Balkanlardaki Slavlar toplanıyorlar. İşte Osmanlı'ya yürüyorlar batıdan. Burası Os- Osmanlı İstanbul'un kapısı, payitahtı koruyan en önemli noktalardan biri. Ee, böyle olunca tabii burayı savunmaya savunuyorlar, savunuyorlar ama Osmanlı birçok cephede savaşıyor. Afrika'da savaşıyor, işte doğuda savaşıyor, batıda savaşıyor, güneyde savaşıyor. Buraya güç yetiremiyor. Burayı alıyorlar. Sonra Çatalca, İstanbul Çatalca'ya kadar geliyorlar. İstanbul Çatalca'dan tabii sonra Osmanlı kendini toplayınca Osmanlı işte Mustafa Kemal'le beraber Kurtuluş Savaşı'ndan sonra, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra buraları geri alıyorlar Enver Paşa ile beraber. Enver Paşa geri alıyor burayı. Komutanı Enver Paşa'dır buranın.
Evet. iki bin on beş yılında aslına uygun bir şekilde restore edilmiştir.
Gayet de güzel. Gelin burayı tarih kokusu alın.
Böyle sürekli şey tatbikat yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Adamın bir kulağı şey duymuyor. Duyuyorsun böyle ha ha diyor, duymuyor. Mesleki deformasyon.
Evet. Alman malı mıydı?
Alaman malı. bin sekiz yüz yetmiş altı diyor. Bodrum'da.
Maarif Caddesi üzerinde çok fazla tarihi yapı var. Buralar hep Yahudi yerleşkesiydi. Sarı binada bir sinagog. Bakalım içeride neler varmış. Sinagog için bugün bir etkinlik varmış. Pazartesi hariç bütün günler açık.